Oh. O tatlı dilin güler yüzün inan ki yürek hoplatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Delisin delisin nanananam, delisin delisin rennenenenem çökertmeden çıktım da Halil'im. Aman başım selamet. Milkshake brings the boys to the girls and I like is better than yours and I like is better than you and I let you but I have the choice. La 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 i la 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 coming home la la it's like not neydi çiçek eydir derviş babam annem babam topraktır. Of gençliğim eyvah. Arada bir yer var, orayı atıyorum.
Yüreğim.
Ya arada bir tane
Abi hangi ortak noktayla birleşti bunlar?
Ağzına sağlık ya.
Hangi dünyada?
Şarkı olmaları galiba.
bu aktı gitti. Gerçekten söylenebiliyor olmaları dışında hiçbir benzerlik aramıyorum zaten.
<laughs> Abi o milkshake geçişi ama herhalde yani müzik tarihine e, Second Cadence falan gibi bir e, şekilde geçmesi lazım.
Evet.
Bunu, bunu lütfen yedi tane klibi alınabilir mi bu bölümün?
Abi evet, bunun klibini yardırın ya.
Alınır. Alınır.
Ee, inanılmaz.
Uf.
Vallahi ağzına sağlık.
Ben de Emre'yle ç- ne, neydi Emre Kanay mı?
Yücel.
Yücel.
Emre Yücelen.
Emre Yücel. Onunla çalışıyorum ben de.
<chuckles> Emre Yücelen yayını.
<coughs>
<chuckles>
Düzenleme ona ait.
Bugün vardı bu arada Emre Yücel'in yayını Twitch'te ama oyun oynuyordu.
Of. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Film müzikleriyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu benim tecrübem.
Hı hı.